Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda tek başımayım ve size en sevdiğim evi göstereceğim.
<laughs> Ben de bir yerden geliyorum.
Bulut'un tableti devre dışı kalmıştı. Onu yaptırdık bugün. Ve şimdi Bulut oyuna girdi galiba. Bakalım gelmiş mi hızlıca? Gelmiş.
Miau. Beni bekletmiyor. Miau. Hanefe. Dokur dakika, dokur dakika.
Evet arkadaşlar, ben evimi yirmi üçe yapacağım.
Hmm.
Bulut.
Bana evimi burada yap.
Bulut. Tamam, sen de çekmiyorum.
Nerede?
Tamam, Bulut gelmiyor galiba. Buraya yapalım biz de evimizi.
Hayır.
Arkadaşlar şu an e, L mor bir karakter yaptım. Bu karakter e, yaptım arkadaşlar. Hemen bu karakter hemen en çok kullanmak istediği kullandığım evi yapıyorum size sürpriz.
Dırırırırır. Kan.
Evet arkadaşlar, ben bu evi yaptım. Hemen bu evin en sevdiğim evi göstereyim. Hı. Geldik. Şimdi böyle ben bu evi tanıtmıştım.
Bamba bir oyunu.
Ee, her, bir gün boyunca mavi çek her her şey mavi videosunda bu evi tanıtmıştım size. O yüzden çok tanıtmayacağım şimdi. Bulut'un evini tanıyalım.
Miau.
O yüzden ben tanıtmayacağım.
Miau. Miau, miau, miau.
Evet, burada da bir yazı var. Sizi seviyoruz diye bir yazı kalmış. Bakalım Bulut'unki de sürpriz. Evet arkadaşlar, Bulut da bu evi yaptı. O zaman Bulut'un en, en çok kullandığı evi gezelim. Bulut beni bekle.
Böyle bir evim var.
Burası neresi? Mutfak oluyor arkadaşlar. Dur Bulut, ben mutfağı daha belli göstereceğim. O da arkadaşı var. Öyle göstereyim.
Varacağım, dur bir dakika.
Oo, Bulut'taki de bir karakter değiştirip duruyor ya.
Varacağım.
Tamam, verdiğine göre dolaplara bakın arkadaşlar. Böyle yani normal insan evi. Normal ev yani. Hemen şöyle kapatalım bir. Arkadaşlar ben şöyle içine gireyim karakterin.
Havuzumuz.
Bir dakika, havuzu daha göstermeyeceğim. Burası böyle musluk var, açılıyor. Tamam, Bulut'un evi böyle. Bu da çalışabiliyor yani. Kapan oğlum. Burada aynı fırın da var. Fırın çalışmıyor galiba. Oyunda da çalışmadan. Burası havuz. O yüzden ekranın içinden çıkıp havuza atlıyorum. Hadi bay bay hop. Arkadaşlar bu arada Bulut gel evden çıkalım bir arkadaşlara duyuru yapalım.
Tamamdır.
Arkadaşlar size bir duyurum var. Bu duyuruyu dinleyenler varsa bir dakika. Bu duyuruyu ilerletmeyin çünkü çok güzel bir duyuru. Evet arkadaşlar, size duyurumu söyleyeceğim ama ilk şu yazıyı bir okuyun.
Dur.
Bulut atlamıyoruz canım.
İyi.
Sizi çok seviyoruz. Siyah ve mor kalp. Yanıma geç oğlum. Evet arkadaşlar. Bu, bu duyurumuza Bulut bir daha gelme yanıma.
Neden?
Çünkü atlayıp duruyorsun.
Tamam.
Gelme diyorum ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
İyi.
Bu duyurumuza ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu duyuruda biz bir tatil evine gittik.
Deli yapıyoruz.
Tamam mı? Bu tatil evi iki katlı ev.
Şeyler benim
Biz Instagram takipçilerimize bunu paylaştık.
çok
Yani ama Instagram hesabımı hiç söylemediğim için bazıları kanalımdan bulmuş. Nasıl bulduysa artık. O zaman arkadaşlar bu tatil evinde biz yüzüyoruz, eğleniyoruz. O yüzden az video geliyor yani. Yani bana kızmayın. O zaman videomuza geçelim. En son nerede kalmıştık Bulut?
miyavda
Senin evinde kalmıştık.
kaldı.
Hemen Bulut'un evini, Bulut evini kilitlemiş. Hemen ben açayım. Burada en son havuz vardı arkadaşlar.
Yok yok tutamadım. Kapattım.
Hmm, böyle merdivenlerden çıkıyoruz.
Kapıyı kilitledim.
Burada bir yatak var.
Evini varmıştım zaten.
Burada bilgisayar oynama yeri. Kitaplık, yatak, şömine, kasa, kitap okuma yeri. Burası çekmece var.
Burası havuzda var.
Ee, şurası duş.
İyi, burası var.
Burası tuvalet.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın manzarayı da izleyebiliyorsunuz.
Burası da şey arkadaşlar. Ee, ellerimizi yıkamak için. Burası da diş fırçalama ve tarak.
Abla gel yanıma. Gel yanıma.
Burada da şey var arkadaşlar. Buz kapıyı kilitlediği için.
Yok yok, diğer tarafı açtım abla.
Burada da şey var.
Diğer tarafı açtım.
Böyle yerler var.
Diğer tarafı açtım.
Bitti yani.
Bir de burası var arkadaşlar.
Orası var arkadaşlar. Her neyse artık gidebiliriz. Bu evi de bitirdik. Evet o zaman videomuzu bitirelim yavaştan.
Bu kadar da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir.
O makarona.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
O makarona.
Bay bay.